Gençler merhabalar. Evet, sınava girenlere herkese geçmiş olsun. Umarım güzel bir sınavınız olmuştur. Arkadaşlar girmeyenler için de zaten çözüm yöntemleri ve soruları görmek kesinlikle çok faydalı olacaktır. Öncelikle on soruluk partlar şeklinde videoları atıyorum arkadaşlar. Kanalımıza bakabilirsiniz. Türkiye'nin açık ara en geniş içeriğe sahip kanalıdır. Kanalımız yeni ama arkadaşlar içeriği çok büyük. Böyle beş on yıllık bir YouTube kanalı değil tabii ki. Ama ivmesi çok büyük olan bir kanal arkadaşlar. Bütün branşları ben anlatıyorum. Bütün konu anlatımlarımı, branş denemelerimi, günlük soru çözümlerimi, derece sorularını arkadaşlar yani kanal içerisinde her şeyi bulabilirsiniz. Oynatma listesine bakmanız yeterlidir. Şimdi soru çözümüyle başlıyoruz. Birinci sorumuz, belirli bir basınç ve sıcaklık altında birim hacimde bulunan madde ağırlığına öz kütle denir. Aşağıda farklı maddelerden yapılmış eşit hacimli iki kabın boş durumdaki kütleleri arkadaşlar etiketler üzerinde yazılmış. Arkadaşlar burada sadece soru çözümü yapmıyoruz. Önemli olan burada eksiklerinizi görmek ve çözüm yöntemlerime dikkat edin arkadaşlar. Çünkü biz minimum işlemle minimum arkadaşlar sürede soruları çözmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar eşit bölmelere ayrılmış bu kaplara şekilde verilen miktarlarda öz kütleleri farklı olan sarı ve kırmızı sıvılar konulmuş. Arkadaşlar içlerinde sıvı bulunan bu kapların toplam kütlesi de dört yüzmüş. Şimdi arkadaşlar öncelikle boş durumdaki kütleler bakın kapların yüz altmışa iki yüz, sıvı koyduğumuzda dört yüz olmuş. Demek ki bu iki tane sarı sıvının ağırlığı iki yüz kırk olacak ki yüz altmış daha eklesek dört yüz olsun. Yine bu kırmızı kabın arkadaşlar kütlesi iki yüz. Şu kırmızı sıvıyı bir bölme koyduğumuzda bu ne olmuş? dört yüz olmuş. Demek ki bunun bir bölmesi iki yüz gram. Şunun bir bölmesi ise yüz yirmi gram yapacaktır. Öz kütle zaten arkadaşlar hacimdeki madde miktarıdır. İkisinin de hacmini eşit aldım. Bakın şu bir bölmelere bakıyorum. Bir bölmedeki kütle yani birim hacimdeki kütle öz kütleyi verecektir. Dolayısıyla yüz yirmi bunun öz kütlesidir. iki yüz de bunun öz kütlesidir arkadaşlar. Hacimleri aynı alırsanız öz kütle ile arkadaşlar kütle aynı oran olur. Bu yüzden şunları şöyle sadeleştirdim. ikiye bölersem altı bölü on cevap B seçeneği yapacaktır arkadaşlar.
İkinci sorumuz, rakamları toplamı asal sayı olacak ve rakamlarından en az biri kendisinin asal tam böleni olan sayılara gür sayı denir. Hangisi gür sayı değildir arkadaşlar? Bakın öncelikle iki şart var burada. Rakamları toplamı asal olacak. Arkadaşlar bir de rakamlarından biri bunun asal böleni olacak. Yani rakamlarından birinin de asal olması gerekiyor. Şimdi üç yüz ikiye baktığımız zaman rakamları toplamı beştir. beş asaldır arkadaşlar. Aynı zamanda dikkat ederseniz rakamlarından biri olan iki bunun arkadaşlar bir asal bölenidir. Bu yüzden A seçeneği bunu sağlar. yüz seksen ikiye baktığımız zaman rakamları toplamı on bir. on bir asal sayıdır. Aynı zamanda bunu iki çarpı doksan bir diye yazıyorum. Çünkü arkadaşlar iki diye bir asal rakam var burada. İçeride asal rakam olması gerekiyor. Çünkü bu rakamlarından biri bunun asal böleni. Yani bu rakamın da asal olması gerekiyor. O yüzden iki asaldır. Aynı zamanda bunun da bir bölenidir. B seçeneği de bunu sağlar arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde dört yüz yetmiş altı rakamlarını topluyoruz arkadaşlar. altı, dört daha on, yedi de burada on yedi. on yedi asaldır. İlk şartı sağladı. Şimdi ikinci şart nasıl bir çözüm yapıyoruz? Bakın rakamlarından biri asal olacak ve bunun böleni olacak. E şimdi rakamlarından biri dört zaten asal değil. altı da asal değil. O zaman yediye bakmamız gerekiyor. Rakamlarından biri olan bu yedi işte bu sayının arkadaşlar bir asal böleni olması gerekiyor. Acaba dört yüz yetmiş altı sayısı yediye bölünür mü arkadaşlar? Bakın ne yapıyorum şimdi? yediye bölünebilme yapıyorum. Bakın altıyı arkadaşlar beş katını alıyorum. otuz diyorum. Aynen şu kırk yedi ile geri kalan sayıyla topluyorum. yetmiş yedi. Bakın yedinin katıdır. O zaman bu da doğrudur. Bu yöntemi de bilin arkadaşlar. Bakın birler basamağının neyini alıyorum? beş katını alıyorum. Geri kalan iki basamaklı sayıyla topladığımda sayı yedinin katıysa bu sayı da yedinin katıdır. Bu da olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar gelelim şu E seçeneğine. Dikkat ederseniz rakamları toplamı yedi, üç daha on, on beş, iki de burada kaç yaptı? on yedi. on yedi asaldır. İlk şartı sağladı. Arkadaşlar beş diye bir rakamı var bunun ve beş asaldır. Aynı zamanda bunun bir tam bölenidir. Neden? Çünkü <clears throat> beş ile bölünebilme ne? Son rakam ya sıfır olacak ya beş olacak. E zaten son rakam beş. Demek ki bu sayı beşin de katıdır. Bu yüzden E de sağlamış oldu. Cevap D seçeneği yapacaktır. Üçüncü sorumuz, boyutları aynı olan fotoğrafların aynı albümde toplandığı bir cep telefonu galerisinde albümün dosya boyutu ve albümdeki fotoğraf adedi aşağıda yazılmış.
Arkadaşlar bu albümlerin her ikisinden de birer fotoğraf çekildiğinde seçilen fotoğrafların boyutları aynı olduğuna göre seçilen albümün numaraları isteniyor. Şimdi arkadaşlar fotoğrafların boyutları aynı. Dikkat ederseniz mesela bir tane fotoğraf arkadaşlar üç megabayt olsun. Bundan arkadaşlar beş tane alırsak ne yapacak? on beş megabayt yapacak. Yani kaç tane aldık? beş tane. Şimdi biz yani boyutu adete bölersek bir tanesinin toplam boyutu adete böldüğümüzde bir tanesinin boyutu ortaya çıkacak. Zaten toplam boyut verilmiş, adet de verilmiş arkadaşlar. O yüzden bunları oranladığımızda bir tane fotoğrafın boyutu ortaya çıkacaktır. Şimdi iki üzeri on beş birinci albümü yapıyorum arkadaşlar. bin yirmi dört arkadaşlar. bin yirmi dört ikinin onuncu kuvvetidir. iki üzeri on. Üslü sayılarda bölme yaparken tabandaki arkadaşlar kuvvet yukarıya işaret değiştirerek çıkar. iki üzeri on beş eksi on yani iki üzeri beş yapacaktır. Albüm ikiye bakıyorum. dört üzeri altı iki üzeri on ikidir arkadaşlar. beş üzeri on iki de iki üzeri dokuzdur. Üstleri arkadaşlar çıkartıyorum dokuz eksi iki olarak. Burası eksi olarak çıkartıyorum. Burası da iki üzeri üç yapacaktır. Şimdi üçüncü albüme geldiğimiz zaman iki üzeri beş üzeri üç, iki üzeri on beş yapacaktır. yüz yirmi sekiz de iki üzeri yedidir. Üstlerin farkını aldığımız zaman iki üzeri sekiz olacak bir fotoğraf boyutu. Şimdi on altı üzeri dört, on altı iki üzeri dörttür. iki üzeri dört üzeri dört diyoruz. iki bin kırk sekizde arkadaşlar bin yirmi dört iki üzeri ondu. E, iki bin kırk sekiz de bunun iki katı yani iki üzeri on bir yapacaktır boyutu. Bu durumda iki yüz, <clears throat> iki üzeri on altı bölü iki üzeri on bir, üstler farkı iki üzeri beş yapacaktır. Dikkat ederseniz birinci albümde iki üzeri beş, dördüncü albümde iki üzeri beş bulduk. Bu boyutlar aynıdır. Demek ki albüm bir ve albüm dörde aittirler arkadaşlar. Cevap D seçeneği yapacaktır. Dördüncü sorumuz Ayşe rastgele yazmış olduğu beş köklü sayıdan birini sildikten sonra kalan dört sayıdan ikişerli iki grup oluşturmuş ve oluşturduğu bu gruplardaki sayıların toplamının birbirine eşit olduğunu görmüş. Arkadaşlar öncelikle şunu yakalamamız lazım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş gibi beş tane ardışık sayı alıyorum. Bunlardan her zaman bakın birinci ile sonuncu, ondan sonra arkadaşlar iki ile dördüncü hep toplamlar eşit olacaktır. Bunu arkadaşlar bir, iki, üç, dört için de yapabilirsiniz. bir ile dördün toplamı iki ile üçün toplamı olacaktır. Yani bunları ardışık yapacak şekilde bir tanesini çıkartalım. Bu istenilen şartlardan biri sağlanmış olur. Şimdi baktığımız zaman on sekiz üç kök ikidir. otuz iki dört kök ikidir. elli beş kök ikidir. yetmiş iki altı kök ikidir. yüz yirmi sekiz sekiz kök iki. Bu sırıtıyor arkadaşlar. Bakın ardışığı değil. altıdan sonra üç, dört, beş, altı ve sekiz olmuş. Bunu o zaman sildiğimde bir ile dört, iki ile üçün toplamına eşit olur. Yani sildiğimiz sayılardan biri sekiz kök iki olacaktır arkadaşlar. Peki başka bunu sağlayan bir durum var mı? Bir de bunu analiz edelim. Elimizdeki sayılara baktığımızda üç, dört, beş, altı ve sekiz arkadaşlar. Şimdi sekizde bakın küçüğü üçü toplarsanız on bir, altı ile beşi toplarsanız on bir. Demek ki dördü silebiliriz. Bu yüzden diğer silinecek sayı dört, dört kök iki yapacak. Bunların çarpımı arkadaşlar sekiz kere dört otuz iki, kök iki kök iki birbirini iki yapar ve cevap altmış dört olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuz aşağıda iki tanesi şu şekilde emojilerle kapatılmış olan dört tane pozitif tam sayı gösterilmiştir arkadaşlar. Kapatılmış sayılardan birinin üç katı diğerinin ise karekökü alındığında yeni oluşan dört tane sayı ardışık tam sayı olmaktadır. Şimdi arkadaşlar kapatılmış olan sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle üç ve beş varsa kesinlikle arada dört olmalı ki bunlar ardışık olsun. Yani şu kapatılmış sayılardan birinin karekökü ya da üç katı arkadaşlar dört olmalı. Yani dolayısıyla diyelim ki üç katı dört olsun. Arkadaşlar bakın dört üçün katı değil. Demek ki diğer şart arkadaşlar üç katı değil de karekökü dörtmüş. <clears throat> Yani bu sayılardan biri kesinlikle on altı olmak zorunda. Çünkü bunun karekökü dört yapar. Bu durumda sayılarımız ne olur? Bunun karekökü üç, dört, beş elde ettik. Şimdi geldik şu yeşile arkadaşlar. Yeşilin burayı ardışık yapması için ya iki olması gerekir ya da altı olması gerekir. Yeşilin üç katı ya iki olacak, üç katı ya da altı olacak. Şimdi arkadaşlar üç katı iki olamaz, iki üçün katı değil. O zaman üç katının altı olması gerekir. Bu durumda kendisi ikidir arkadaşlar. Gerçekten yeşile iki verdiğimizde diğer ardışığımız üç, sarının karekökü olan on altının karekökü dört, diğeri de beş yapacaktır. Ve bunlar ardışık sayılarımız olacak. Burada dikkat etmemiz gereken yeşile altı demeyin. üç katının altı olması gerekir. Kendisi ikidir arkadaşlar. Bunların da toplamı isteniyor. Sarı ve yeşilin toplamı on altı, iki daha cevap on sekiz yapacaktır.
Evet, altıncı soru arkadaşlar. Çözüm yöntemime dikkat edin. on saniyede çözeceğiz. Evet, Barış sarı ve mavi renkli iki çizgili kağıda toplam altmış dokuz kelimeden olan bir hikaye yazmış. Aynı kağıt üzerindeki her satıra aynı sayıda kelime yazan Barış, kağıtları bir zarfın içine şekildeki gibi yerleştirmiş. Bu iki kağıdın satır sayıları çarpımı yetmiş sekiz olduğuna göre mavi renkli kağıtta arkadaşlar her satırda kaç kelime vardır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle satır sayıları çarpımı yetmiş sekiz ise yetmiş sekizin çarpanları nedir? on üçe altı diye alıyorum. Neden arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve yani altıdan fazla satır var sarıda. E sarıdaki satır sayısı altı olamayacağına göre sarıdaki satır sayısını on üç olarak alabiliriz. Bu durumda mavideki satır sayısı ise arkadaşlar arka taraftaki mavi kağıdın satır sayısı ise altı olacaktır. Şimdi sarıda her satırda bir, iki, üç kelime var. E on üç tane satırda on üç kere üçten otuz dokuz kelime yapacaktır. E toplam altmış dokuz kelime vardı. Geriye otuz tane kelime kaldı arkadaşlar. Demek ki maviden otuz kelime gelecek. Mavide altı tane satır vardı. Demek ki her satırda da beş kelime olsun ki toplamda otuz kelime olsun. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Arin, Bilge ve Ceren isimli üç arkadaşın kütleleri kilogram cinsinden birer tam sayıdır. Bir yük tartısını arkadaşlar önce Arin ile Bilge, daha sonra üçü birlikte çıktığında tartı ekranında görünen iki sayının çarpımı çift olmuyor. Şimdi arkadaşlar çarpım çift değilse öncelikle Arin ile Bilge tartılıyor. Demek ki bu sonucun tek olması lazım. Daha sonra üçü de tartıldığında arkadaşlar sonuç yine tek olmak zorundadır ki yani A artı B artı C'nin de tek olması gerekir ki bu iki sonucun çarpımının çift olmaması için, yani tek olması için her birinin tek olması gerekiyor. Şimdi burayı analiz ettiğimizde arkadaşlar bakın A artı B'nin tek olduğunu, yani Arin ve Bilge'ye A B dedik. Baş harflerini aldım. A artı B tekse arkadaşlar bu sonucun tek olması için şu C'nin çift olması gerekir. Yani Ceren kesinlikle çifttir arkadaşlar. Ceren'in olduğu her çarpım sonucu çift yapar. Buna göre diyor ki hangileri her zaman çifttir? Bakın şurada bir Ceren gördüm. Hemen bunu aldım. Ceren'i çift gördüğüm için. Şimdi arkadaşlar geldiğimizde A ile B'nin toplamı tek. İyi bakıyoruz. A, B, C. A ile B'nin arkadaşlar toplamı tekse, A tekse B çift, A çiftse B'nin tek olması gerekir. C her durumda zaten çiftti arkadaşlar. Şimdi Arin ve Bilge'nin arkadaşlar çarpımına bakacağız.
A ile B neydi? Biri tekse biri çiftti. Kesinlikle bu çarpımda biri çifttir. Dolayısıyla sonuç kesinlikle çift olacaktır. Şimdi ikinci öncüle birlikte bakalım. Arkadaşlar A ile B üzerinden gidiyorum. A'yı tek alırsam B neydi? Çiftti. E, Ceren de her durumda çiftti. Bakın bu durumda Bilge çift olduğu için bu çarpımı çift yapar. İlk durumda sağladı. Şimdi arkadaşlar geliyorum. E, ikinci durum. A'yı ne almıştım? Tek almıştım. Şimdi A'yı çift alacağım. Bu defa Bilge tek olacak. Arkadaşlar A çiftse Ceren de zaten çiftti. Çift artı çift yine çift yapar. Tekle çarparsanız sonuç yine çift olur. Yani her üç öncül de kesinlikle çift olmuş oldu. Cevap Edirne'dir arkadaşlar. Sekizinci sorumuz Özge seçtiği birbirinden farklı rakamların her birini birer kez kullanıp yan yana veya üst üste toplayarak arkadaşlar toplama işlemleri elde etmektedir. Örneğin bir, iki, üç rakamları ile oluşturduğu bazı toplama işlemlerine bakın arkadaşlar. Buradaki mantık ne hocam? Bunu kısa yoldan tabii çözebiliriz. Çünkü arkadaşlar sayıları topladığınızda mesela ikinin birler basamağındaki değeri iki iken onlar basamağındaki değeri yirmidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayılardan bir tanesini bile onlar basamağına atarsanız sayı onla çarpmış olursunuz. Bu yüzden en küçük değer yirmi beş ise kesinlikle hepsinin birler basamağındaki değerin olması gerekir. Bu durumda bu toplam kesinlikle yirmi beşten fazla olur. Yani A, B, C'nin hepsinin birler basamağını ve bir basamaklı şekilde topladığımızda yirmi beşi elde ederiz. beş, dört daha dokuz arkadaşlar A artı B'nin on altı olması gerekir. Bunlar farklı olduğuna göre sekize sekiz alamayacağımıza göre biri dokuzdur, biri yedidir, biri beştir, biri de dörttür arkadaşlar. En büyük değeri soruyor. O zaman dokuz, yedi ve beşi arkadaşlar alırım. dokuz yüz yetmiş beş diye şu dört ile toplarsam dokuz yüz yetmiş dokuz olur. Cevap D seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Bir sayı doğrusu üzerinde eksi iki, eksi bir ve sıfır sayılarının işaretlenmesiyle şekildeki gibi dört tane bölgeye ayrılmış. A ve B gerçel sayıları sırasıyla mavi ve kırmızı renkli bölgelere ait. A burada arkadaşlar, B de kırmızı yerde. C sayısı ise siyah olan bir bölgede olduğuna göre hangileri her zaman doğrudur? İyi bakın arkadaşlar. Eksi üç C'yi sağ tarafa atıyorum. B büyüktür üç C. Şimdi arkadaşlar C dediğimiz ya burada ya da burada. Her iki durumda da arkadaşlar negatiftir. B pozitiftir. C negatifse üç katı da negatiftir. Pozitif bir sayı negatif bir sayıdan her zaman büyüktür. Birinci öncül doğrudur.
A artı C'ye bakıyorum. C arkadaşlar şurada da olsa şurada da olsa C negatiftir arkadaşlar. Sıfırın solunda. E, A da sıfırın solunda. Toplarsak negatif yapacaktır. Bu da kesinlikle doğrudur. Şimdi A artı B büyüktür C diyor arkadaşlar. A ile B'nin toplamının ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken B. Neden? Çünkü B sıfır ile bir arasında bir pozitif sayı da olabilir. Çok büyük bir tane pozitif sayı da olabilir. Yani siz B'yi şöyle düşüneyim. Bakın B'yi sıfır nokta bir alırsanız yani sıfırdan büyük. A'yı da eksi bir nokta dokuz alırsanız A ile B'nin toplamı ne yapacaktır? Eksi bir nokta sekiz yapacaktır. Arkadaşlar C eksi bir ile sıfır arasında olsa C bakın eksi bir nokta sekiz şurada, C de şurada, C A artı B'den büyük olmuş olur. üç her zaman doğru değildir. Cevap C seçeneğidir. onuncu sorumuz, Ahmet çalıştığı fabrikada hatalı üretilen iki ürünün sekiz haneli seri numaralarını bir kağıda not etmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz şu ürünün yedi tanesi belli, şunun ise beş tanesi belli. Yani şurada üç tane daha rakam var. Ahmet'in çocuğu oyun oynarken bu kağıdı şekildeki gibi delmiş. Seri numaralarını hatırlamayan Ahmet, seri numaralarının on ile bölümlerinden elde edilen kalanların toplamının on iki olduğunu biliyor. Şimdi arkadaşlar şu seri numarasında bakın son basamak altı olduğu için buranın ona bölümünden kalan altıdır. Toplamın on iki olması için bunun da ona bölümünden kalan altı olması lazım ki altı altı daha on iki olsun. Böylece birinci seri numarasını tam olarak bulmuş olduk. Ve bir tane seri numarasının üç ile tam bölündüğünü anımsamış. Şimdi arkadaşlar bakın sekiz dört daha on iki üçün katıdır. altı üçün katıdır. iki ile biri topla üçün katıdır. yedi üçün katı değil. Yani bu seri numarası üçün katı olmadığına göre üçün katı olan seri numarası aşağıdakidir arkadaşlar. Yani burası üçün katı olacak. Şimdi burayı çözümlüyorum. Dikkat edin. altı zaten üçün katı. üç zaten üçün katı. iki bir daha üç bu zaten üçün katı. Yani arkadaşlar biz bu üçlü toplama işte ne diyelim A dersek A ile beşin toplamı arkadaşlar ne yapacaktır? üçün katı yapacaktır. beşi de arkadaşlar şöyle bir üçünü atıp ikisini almak istiyorum. Yani üç zaten üçün katıydı. ikiyi de arkadaşlar bu tarafa atmak istiyorum. A dediğimiz üç K eksi ikidir. Buna üç ekleyebiliriz. Yani üç K artı bir olmalıdır. İçerideki üç tane rakamın toplamı üçün katının bir fazlası yapmalı. Yani bu üç tane rakamın arkadaşlar rakamları toplamı üçün katının bir fazlası yapacak. Bakın iki arkadaşlar rakamları toplamı ikidir. Yani üçe bölümünden kalan iki olur. Oysa üçe bölümünden kalanın bir olmasını istiyorum. Rakamları toplamı altı üçün katıdır. Bakın üç zaten üçün katı. dört iki daha üçün katı. Arkadaşlar toplarsanız bu da üçün katı olur. Şimdi E seçeneğine bakmak istiyorum.
üçler zaten üçün katı. Rakamların toplamı bakın iki kaldı. Bunun üçe bölümünden kalan iki olur. Oysa şuraya baktığımızda rakamları toplamı dört. üçe bölümünden kalan bir olur. Cevap D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci on soruda tekrar görüşmek üzere. Beğenileri, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalı yeni görüyorsunuz çoğunuz. Ama Türkiye'nin açık ara en büyük kanalındasınız arkadaşlar. Oynatma listenize bakmaz, bak, oynatma listesine bakmasını, bakmanızı özellikle rica ediyorum. İçerikleri çok ayrıntılı bir şekilde orada görebilirsiniz. Evet, ikinci on soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.